Henüz koronavirüsünün Türkiye'de görülmediği zamanda hava da güzelken Adana Mersin kaçamağı yapalım dedik.
Evet, duyduğunuz gibi biz Adana'ya gidiyoruz. Adana'dan sonra da Mersin'e devam edeceğiz. Bu sefer birazcık etrafı gezme gibi değil, aynı zamanda böyle
Yemek yemeye gidiyoruz.
aynen yemek yemeye gidiyoruz. Böyle daha gurme gezisine dönecek birazcık. Gurme mi denir? Tadım gezisi, tadım gezisi daha doğru. Tadım gezisine dönecek bakalım. Evet, Mersin'e hiç gitmedik zaten.
Evet, biz daha önce
Şimdi ilk kez hep birlikte gezeceğiz.
Evet. Meşhur Toroslar halen kar var maşallah. Bu güneşe rağmen.
Evet ya, ne kadar karlı.
Hava şu an 21 dereceymiş. Adana'ya gelmiş bulunuyoruz.
İlk durak olarak kebap yemeye Beyzade Kebap'a geldik.
Merhaba, şimdi Kazım Büfe'ye geldik. Burada muzlu sütü ünlüymüş. Onu içeceğiz şimdi.
Adana'ya kadar gelmişken çok bahsedilen Kazım Büfe'nin muzlu sütünü denemeden olmazdı.
Bakıyor. Şimdi biz Kazım Büfe'den çıktık. Saat 4'e geliyor. 3 var 4'e. Nasıldı sizce muzlu süt?
Normal, klasik.
Çok güzel kesin.
Klasik muzlu süttü bence de.
Muzlu süt, evet.
Şu bisiklet yolu galiba. Oradan geçmeyelim. Şuradan geçelim de.
Ama güzeldi.
Ben çok daha böyle abarttıklarına karar verdim. Şimdi biz içtik, denedik. Orada konuşuyordum da insanlar vardı, yarım kaldı. Ben böyle daha şey bekledim tadı. Muzlu puding gibi. Soğuk muzlu puding bekledim.
Daha yoğun bir tat.
Evet, daha yoğun bir tat bekledim ama açıkçası klasik evde yaptığımız muzlu sütün aynısı. Şu an Merkez Park'tayız. Şurada gördüğünüz yer Adana Merkez Camii. Aynı zamanda diğer adıyla Sabancı Merkez Camii.
Şu an biz Merkez Camii, diğer adıyla Adana Merkez Camii. Ay, Adana Merkez Camii ne ya? Sabancı Merkez Camii'deyiz.
Sabancı.
Bu Merkez Park burası. Geziyoruz. Bayağı bir yürüdük aslında. Birazcık da iyi oldu. Çünkü saatlerdir arabayla Kayseri'den direkt geldim. Açıldı birazcık bacaklarımız. Birazcık daha dibine gidip sonra da artık ne yemeye gideceğiz?
Bici bici.
Seyhan Nehri'nin iki yakasına kurulmuş olan Merkez Park 2004 yılında açılmış. 33 hektar alanı ile bir zamanlar Türkiye'nin en büyük parkıymış.
Uçurtma falan satıyorlar. Pamuk şekerciler. Hiç biraz geçmiş ama. Neyse. Şöyle bir çocuk. Annemler bayağı basmış gitmiş. Hava mükemmel değil mi?
Aynen, çok güzel. Ne üşütüyor ne terletiyor.
Aynen, ben tişörtle duruyorum. Emine kazakla. Ama ben demiştim hava sıcak olacak diye. Ben birazcık hava durumuna baktım. Bir de anladığım kadarıyla gerçekten Adana yabancı dolu. Hani <laughs> şu sinek dolu. İnsan korkuyor.
Çamur anne.
Koronavirüsten korkuyor. Burada bu kadar çok yabancı var.
Sinek var.
Sabancı Merkez Camii 1998 yılında kullanıma açılmış. Yaklaşık 28 binlik kapasitesi ile Orta Doğu'nun en büyük camilerinden biriymiş. Osmanlı mimarisi tarzında yapılan cami, dış görünüş bakımından Sultanahmet Camisi'ne, iç mekan olarak Selimiye Camisi'ne benziyormuş. Dört yarım kubbesi, dört halife ve dört mezhebi, beş kubbesi İslam'ın beş şartını, altı minaresi ise imanın altı şartını temsil ediyormuş. Taşköprü Romalılar tarafından yapılmış. Ayrıca dünyada kullanılan en eski köprüymüş.
Cengiz'in yeri. Buraya bici bici yemeye geldik. Bu bici bici, buz, gül suyu falan.
Altında nişastalı küpler, puding gibi böyle nişasta küpleri. Sonra buz kesiği, sonra gül suyu, sonra bir bici suyu, kırmızı olan, sonra pudra şekeri, sonra muz var.
Hadi bakalım.
Şimdi tadına bakalım.
Tadı neye benziyor? Bir şeye benziyor. Ben benzetemedim. Neyse bana.
Şöyle. Şöyle benziyor.
Şırdan yemeye geldik. Emine, şırdan yemeye hazır mısın?
Ben yemeyeceğim.
Emin misin?
Yok.
Neden?
Şu an.
Bu şırdan herkesin bildiği. Bu kırkat. O da bizim mimbar ama aslında herkesin bildiği mumbar. Bakalım, çok merak ediyorum. Burada nasıl?
Ben yemeyeceğim.
Pek seviyoruz normalde de annem yapar. Ama bu da çok güzel. Kırkatı işte.